666 rakamı. Mesela bir yere bir yardım gidecek. 666 ton yardım yapıyoruz. Ya da bir şey alınacak diyelim. 66.6 ton deniyor mesela. Neden hocam bu 6 sayıları ya da 666? Nedir bu 666'nın verdiği mesaj?
Şimdi esasında böyle göndermeler var. Yani mesela Kur'an-ı Kerim'in sayısı 6666'dır denir. Öyle bir şey yok. Aslında 6200 küsür filandır. Ama bir takım böyle rakamlarla sembolik bir takım şeyler yapmak çok mühimdir. Şuradan başlayayım. Bir Yahudi alimi geliyor Hazreti Peygamber'e. Diyor ki sana da Musa'ya gelen şifreler gibi şifreler geliyor. Bize bir örnek verir misin diyor. Bunun üzerinde Peygamberimiz Hamim diyor. Yani buna o cevabı veriyor. Hamim diyor.
Hı hı.
Onun üzerine şey diyor ki 70 yıl sürecek hükümranlığı ben ne yapayım diyor. Evet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu yalanlamıyor. Daha da var diyor. O da 7 kere 7, yani 7 tane hamim var. 7 kere 7 49 yapar. Yani 450 yılla tekabül ediyor. Esasında bu yine de bir parça doğrudur. Çünkü İslam'ın Hazreti Peygamber ile başlayan mutlak hakimiyeti o kadar sürdü. Sonraki dönemlerde yeni yorumlar, yeni açılımlar, yeni anlayışlar işin içine girdiler. Ve dolayısıyla da yani Resulullah'ın bu hamimi 70 olarak değerlendirmesi, huruf-u mukattaya verdiği bir takım karşılıkların bulunması bize rakamlar üzerinden meselelere bakma ruhsatı veriyor.
Evet.
Fakat 666 veya 66, 666, daha çok da 6666 gibi semboller İbn İsrail tarafından, Yahudiler tarafından iblisi temsil etmek üzere tanımlanmışlardır. Yani 66 bizim açımızdan çok bir anlam ifade etmiyor. Hatta onlar açısından 66 yani mesela şeylere göre, Hristiyan eskatolojisine göre bu doğrudan Deccal'dır. Yani 666 Deccal'in tanımıdır. Deccal'i sembolize eder. İbraniler, yani daha doğrusu Yahudi Talmudcular veya Kabalistler de bunu sümme haşa peygamberimizi aşağılamak için 666 tabirini kullanmışlar. Yani Hazreti Peygamber'i şey yapıyor diye. Çünkü onlar Hazreti İsa'ya Deccal diyorlar. Hazreti Peygamber'i de haşa sahte peygamber gibi görüyorlar. Ve dolayısıyla bunu ona şey yapıyorlar rakamlar üzerinde. Bizde de var bu takım rakamlar. Mesela yani biraz absürt kaçacak. O yüzden misal vermeyeceğim ama bizde de rakamlar üzerinde bir takım tanımlamalar vardır yani. İşte 31 vardır, 58 vardır, 66 vardır.
Evet.
Bunların hepsi veya 71 vardır, 41 vardır. İyi kötü yani şey yapmıyorum. Bütün bu semboller mesela 41 kere maşallah deriz. 41 verilir. Dolayısıyla bunlar bir gerçekten bir sembol dilidir. Piyasada bulunan, internette bulunan şeyler de büyük bir kısmı Hristiyan eskatolojisidir. Bu Deccal'ı bize göre temsil eder. 6006'da öteden beri şeytanı temsil eder. Dolayısıyla eğer ya etrafındakiler veya bu şeyi verenler, yani bu imajı verenler, sen iblissin, sen şeytansın, sen ahir dönemde ortaya çıkacak olan deccalsın diyorlarsa yerindedir. Çünkü ya gerçekten de şu anda dünya iki kutupludur. Ben şey üzerinden baktığım zaman, yani resimlerin dili üzerinden baktığımızda bunların ikisi birer tarafta. Yani Netanyahu bir tarafta, Recep Tayyip Erdoğan da bir tarafta. İyiliği sembolize etmek, şerri sembolize etmek gibi. Bunu istesek de istemezsek de şu anda vaktin şeyi böyle görünüyor. Cumhurbaşkanımızın yanına 5 kalem koyması. Çok ilginç bir gösterimdi o.
Evet.
Çok mühim bir gösterim.
Neden 5 hocam?
5 kalem.
Neden 5 kalem?
He?
Neden 5 kalem hocam?
Çünkü orada 5. ayette diyor ki فَسَيُبْصِرُ وَتُبْصِرُونَ بِاَيِّكُمُ الْمَفْتُونَ. Yani bu işte kimin zarar göreceğini göreceksin çok yakında. Sen de göreceksin, biz de göreceğiz ki yalancı sensin, iftira eden sensin, zalim sensin, yoldan çıkmış olan sensin diyor. Yani orada beyanına 5 kaleme koyarak Kalem suresinin 5. ayetini söyledi. Bir 5. ayet üzerinden İsrailoğulları şunu bekliyorlar. İsrailoğulları diyorlar ki bu savaş son savaştır ve biz galip geleceğiz. Neye göre dayanarak? Hükmü kaldırılmış bir Tevrat'a dayanarak veya kendi uydurdukları bir dine dayanarak. Halbuki senin dinin iptal edildikten sonra Hazreti İsa geldi ve Hazreti İsa'ya Cenab-ı Hak şu hükmü verdi ki sen bu kafirlere üstün geleceksin. Yani Hazreti İsa'nın diliyle Allah Beni İsrail'in azmış olanlarına, münkir olanlarına ve daha doğrusu bugün onları temsil eden şeylere, Hristiyan, Yahudilere kafir hükmü verdi. Mesela orada şey diyor: ve izkâlallahu ya İsa inni mutevaffike ve rafi'uke ileyye ve mutahhiruke minellezine keferu. Ben seni şu kafirlerden temizleyeceğim ey İsa. Zaten seni asamayacaklar da diyor. Başka bir yer diyor ki seni asmadılar, asamadılar. Ben şu bihim birisine benzettiler diyor. Şimdi o gün hükmü Hazreti İsa'nın ağzından bunlara kafirsiniz hükmü verildi ve üzerlerine lanet edildi. Şimdi bunlar bunu kabul etmiyorlar. Yani Hazreti İsa diye bir peygamber gelmedi zaten diyor. O deccaldı diyor. Efendim Peygamberimiz Aleyhisselam çok net ve açık bir şekilde bize İsrailoğullarının dünyanın sonunda, yani İzâ câe va'dul ahiret tabirini kullanıyor. O vakit geldiğinde yerden kazınıp söküleceklerini söylüyor.
Kendisinden sonra gelen iki dini de reddettikleri için kendilerini hak yerine koyuyorlar. Bunların sembolize eden bütün rakamları da deccaliyet ve yalancılık yerine koyuyorlar. Müthiş bir, müthiş bir husrana uğrayacaklar. Çünkü kendilerini hak bilmekten dolayı bütün eskatolojileri kendi üzerlerine koruyorlar. Mesela onların eskatolojisine göre diyorlar ki Türkler, yani biz yeryüzünde, biz yine yeryüzünde hakim duruma geçeceğiz ve Yafet'in çocukları bizi koruyacak. Değil mi? Biz de biliyoruz ki ahir dönemde İslam'ın yeniden şahlanışı ve sahiplenilişi Türkler elinden olacaklar. Türkler eliyle olacaktır. Şimdi bu insanların söylediği doğrudur. Fakat Türkler onların safında değil artık. Türkler İslam'ın safına geçtiler. Evet, neticenin belirlenmesinde savaşın galip tarafının belirlenmesinde Türklerin tarafı belirleyecek, taraf belirleyecek. Türklerin taraftarlığı galibiyetin veya mağlubiyeti belirleyecek. Türkler bu iki çatışma kesiminin hangisinin yanında durursa onlar kazanacaklar. O yüzden mesela Talmud'da sıkı sıkıya der ki Türklerle savaşmayın. Türkleri karşınıza almayın. Türklere ilişmeyin. Mecbur kalmadıkça onlarla ilişmeyin diyor. Şimdi bunlar şu anda har vurup harman savuruyorlar. Ortalığı yakıyorlar. Kimse bize karışamaz zannediyorlar. Tam da bu bize tarif edilmiş haldir. Yani o kadar azgınlığa girecekler. O kadar layüsel hareketler yapacaklar ki yeryüzünde bunlara merhamet edecek hiç kimse kalmayacak. Şimdi bu yanılgı olmasaydı, kendilerini hak bilip Hristiyanları küçümsemek, İslamlar, Müslümanları da reddedecek halde olmasalardı bu azgınlığa düşmezlerdi. Şimdi kimse bunlara hesap sorulmayacak, kimse, yani şartlar hep böyle devam edecek, öyle zannediyorlar. Veya zannediyorlar ki 2024'e kadar biz ne elde edersek kârdır. Olabilir. Ne elde ederlerse kârdır ama bunların hepsi burunlarından fitil fitil gelecek. Hem de kendi kitaplarında. Şimdi ben bir çalışma yapıyorum, inşallah birkaç gün içerisinde toplumun önüne koyacağım. Yani Tevrat üzerinden Kur'an-ı Kerim'den anlatmayacağım. Çünkü Kur'an-ı Kerim bunlara çok merhametli davranıyor. Yani Kur'an-ı Kerim Beni İsrail'e, bütün insanlığa çok âlicenap davranıyor. Bütün bu rezilliklerine ve bu insafsızlıklarına rağmen diyor ki belki ben size merhamet edeceğim diyor yine de. Ama Tevrat merhamet etmiyor. Yeremya'nın diliyle, Hezekiel'in diliyle, İşaya'nın diliyle bunlara öyle bir akıbet hazırlanıyor ki Cenab-ı Hak diyor ben seni her milletin içine süreceğim. Her milletin içine seni süreceğim. Bütün milletleri senin elinle fesada uğratacağım ve sonra senden intikam alacağım. Öyle bir noktaya gelecek ki ne Japon'u, ne Türk'ü, ne Arap'ı, ne Laz'ı, ne Kürt'ü, ne efendim en çok sevdikleri İngiliz'i, Fransızı, Almanı bunlara taraf kalacak. Hepsi illallah diyecekler. Ve bu çok fazla bir zaman değil. Taş çatlasa en fazla 3 yıl içerisinde belki de Birleşmiş Milletler, belki de bütün dünya bir araya gelecekler ve bunların kutsal çitini sökecekler. Bunu Yeremya sen diyor, bütün halkları başına toplayacağım diyor. Senin çitini sökeceğim diyor. Gelin ey halklar diyor. Onun şeyi etrafında, onun devleti etrafında toparlanın. Onun matrixler oluşturun, ormancıklar oluşturun, şöyle yapın, ağaçlarını kesin, bunlar böyle böyle yapın diyor. Neden? Ne zaman başlayacak bu? Öyle bir noktaya gelecek ki ne Japon'u, ne Türk'ü, ne Arap'ı, ne Laz'ı, ne Kürd'ü, ne efendim en çok sevdikleri İngiliz'i, Fransız'ı, Alman'ı bunlara taraf kalacak. Hepsi illallah diyecekler. Ve bu çok fazla bir zaman değil. Taş çatlasa en fazla 3 yıl içerisinde belki de Birleşmiş Milletler, belki de bütün dünya bir araya gelecekler ve bunların kutsal çitini sökecekler. Bunu Yeremya sen diyor, bütün halkları başına toplayacağım diyor. Senin çitini sökeceğim diyor. Gelin ey halklar diyor. Onun şeyi etrafında, onun devleti etrafında toparlanın. Onun matrixler oluşturun, ormancıklar oluşturun, şöyle yapın, ağaçlarını kesin, bunlar böyle böyle yapın diyor. Neden? Ne zaman başlayacak bu? Kudüs'ü istediği zaman. Yani Gazze'yi bitirecek kendince, yukarıya sıçrayacak ama o yukarıya Lübnan'a şimdilik dokunamaz. Çünkü vakti gelmedi henüz onun. Normalde bize dokunmaları gerekiyordu. Yani Güneydoğu Anadolu bölgesine girmeleri gerekiyordu ve Gazze'yi. Çünkü bildirildiğine göre Gazze'yi ve Yeşu'nun bildirdiğine göre Gazze ve Asur bölgesi birlikte cezalandırılacaktı. Nitekim de birlikte cezalandırıldılar. Bir şekilde yani neticede Cenab-ı Hak bunu bizim aleyhimize bir depreme dönüştürdü. Onlara da böyle bir felaket. Yani neticede orada bir savaş yok. Karşısında savaşan bir kavim yok ki yani.
Hı hı.
Dünya öyle bir ahmak, öyle bir insafsız hale düşmüş ki tabii liderler, insanlığı kastetmiyorum. Yani bugün onların hegemonyasına gitmiş, girmiş. Ben bunların büyük bir kısmını özür diliyorum. Bu halka, burunlarına halka geçirmiş ayılara benzetiyorum. Yani hepsini kıçını dağlamışlar. Kalk oyna dediği zaman Amerika'sından İngiltere'ye, Fransa'dan bütün İslam ülkelerine de varıncaya kadar herkes bunların çocukları olmuş ve oynuyorlar. Bunlar da büyük bir felaket bekliyor. Çünkü Tebbet suresi şeyden önce gelir. İhlas suresinden önce gelir. Ve Tebbet bütün Ebu Leheb'lerin diz çöktüğü, bütün Ebu Leheb'lerin hesap verdiği bir çağın adıdır. Ve şimdi o tarafa doğru giriyoruz. Ben hatta bir şeyde duyurmuştum, artık sürekli okuyun, Tebbet ve İhlas suresini okuyun diye. İhlas suresi çaresizlik içindekilere Cenab-ı Hakk'ın manevi yardım göstermesidir. İhlas suresinin askerleri müdahildirler. Tebbet'in müekkelleri ise Hayrın önüne mani olanları ortadan kaldırmaktır. Bunlar da 5000 yıllık, 10.000 yıllık sayısız rakamlar, semboller üzerinden karşılıklı birbirine atılıyor. Evet, şimdi o durduğu yerin, kendisinin bulunduğu yerin hak din olduğu ve efendim yegane din olduğu varsayımından dolayı hepimizi karşısındakilerin hepsini Deccal sayıyor. Esasında Deccal tabirini Müslümanlar için kullanmazlar. Hristiyanlar için kullanırlar. Yani Yahudilerin en büyük gıcık aldıkları, en büyük nefret ettikleri kavim Hristiyanlardır. Hristiyanlar onların izzetini yok etti. Yani bizim Yahudilere çok ciddi bir şeyimiz olmamış. Aksine İslam Yahudi'yi korumuştur. Osmanlı da korumuştur. Selçuklu da korumuştur. İslam korumuştur. Hazreti Peygamber korumuştur. Kendileri verdikleri sözleri birkaç kere bozmadıkça yine Yahudi milletine yani İslam kol kanat açmıştır. Kol kanat germiştir. Ama onların gerçek düşmanı ve gerçek muhatabı Hristiyanlardır. Ancak Hristiyanlığın izzeti kalmadı. Bugün Hristiyan toplumlarını idare edenlerin hiçbiri yoktur ki, çok azı müstesna, Güney Amerika falan müstesna. Hepsi bunların zokasını yutmuş ve misinası boğazına kadar dalmış gitmiş, oraya takılmış mahluklar bu insanlar. Dolayısıyla sizin bunlardan bir fayda ummanız yahut insani bir hareket beklemenizin imkanı yok. 1-2 yıl, hatta 2-3 yıla kadar, şimdi 2004-2007 arası diyorum, bu kadar zaman içinde de bunların ayıklanması, ayılmasının imkanı yoktur. Ben senin en iyi tanık olduğum bir iddiam var. Sürekli derdim ki Arap uyanmadan İslam uyanmaz.
Evet.
Arap uyanmadan İslam uyanmaz. Hristiyan ümmeti uyanmadan dünya kurtulmaz.